Yeni bir vlogtan herkese selamlar. Ben Seray, kanalıma hoş geldiniz. Dün artık bu sezonu açtım ve uzun kollu pijamalarımla uyudum. Şort takımlı pijamalarla uyuyacak gibi değil artık. Artık İzmir'de bile bu şekilde uyuyorsak kelimenin tam <laughs> anlamıyla kış gelmiş demektir. Bu arada sonbahardan kışı hızlı bir geçiş yaptık ya da sonbaharı yaşamadık gibi bir şey yani. Normalde bu kadar hızlı olmuyordu <laughs> sanki. Ama bu yazdan ben de bunu aldım. Çok değişik bir yazdı, bilmiyorum. O yüzden biraz mutluyum havalar soğuduğu için, kış geldiği için. Şimdi günümü planlayacağım. Günümü planladıktan sonra da güzel bir kahvaltı edelim. Bu arada planlama yaparken ben daha öncesinde sürekli defter kullanıyordum. Hala defter kullanıyorum. Ama son zamanlarda Google Takvimi kullanmaya alışmaya çalışıyorum. Çünkü bu daha verimli ve daha göz önünde düzenli duruyor. Ve böyle görevi yaptığınızda üstünü çizmek, tamamlandı yapmak çok keyifli. Buna alışmaya çalışıyorum. Sürekli olarak Google Takvimi açıp orayı kontrol ediyorum, oraya bakıyorum. Takvime yazdıklarımı da ayrı bir şekilde deftere de yazıyorum bu arada. Defteri bırakmadım kullanmayı, her zaman kullanıyorum. Hatta iki tane defterim var. Bir tanesi düzenli olarak kullandığım, yani güzel yazdığım. Bir tanesi de tamamen random, o an aklıma ne gelirse düşünmeden, estetik kaygısı gütmeden <laughs> kullandığım bir defter. Bu şekilde yürütüyorum. Benim için daha verimli oluyor. Size YouTube'da bir kanal önermek istiyorum bu arada. Şu Roti Kanalına eğer böyle bu tarz sakin, söz olmayan müzikleri arka planda çalan müzikler hoşunuza gidiyorsa öyle güzel bir kanal keşfettim ki. Bütün günüm, inanın bütün günüm burada geçiyor. Zaten bir videosu 3 saat 16 dakika. Bunu göstermiyorum. Göz kremim bitti. Biraz daha kahvaltı etmezsem bayılacağım. Çünkü <laughs> tansiyonum düşmeye başladı. Hızlıca kahvaltı hazırlayalım. Masanın üstüne 2 tane yumurta kırdım. Labne sürdüm. Bir de yulaf sütlü latte yaptım. Benim oğlum sizce de Pumpkin Spice Latte'ye benzemiyor mu? Bir bakar mısınız? Aynısı. <laughs> Kahvaltımı ettim. Pilates yapacağım. Pilates yapmadan önce size marjinden aldığım babetlerimi göstermek istiyorum. Böyle ben daha önce hiç babet kullanmadım. Birazcık değişiklik olsun istedim. Pinterest'te de çok güzel kombinler görüyorum babetlerle yapabileceğim. O yüzden ben de bir şansımı deneyeyim dedim.
Pilatesimizi yaptık. Gerçekten çok yoruldum çünkü aylardır diyebilirim hareket etmiyorum. Hiçbir spor yapmıyorum. Çünkü bir dönem kendime o kadar çok yüklendim ki sonrasında böyle bir tiksinme geldi ve hiçbir şey yapmayacağım, hiçbir şey yapmak zorunda değilim kafasına girdim. Bu kafaya girince de yine kendi kendime zarar verdim tabii. Hiç hareket etmeyerek. O yüzden tekrardan hareket <laughs> etmeye dönünce, tekrardan spor yapmaya başlayınca çok zorlandım. Ama olsun, bu böyledir zaten. Tekrar eski formumuza geri döneceğiz kısa süre içerisinde. Tam pilatesim bittiğinde de kargom geldi. Maviden bir jean almıştım. Yorumları okuyarak aldım ama tam benim bedenime olacak beden kalmamıştı, bitmişti. Bir beden büyüğünü aldım. Olacağını düşünüyorum. Bakalım, bu babetlerle birlikte aldım. Hatta çok güzel uyum sağlar diye. Şimdi birlikte deneyelim. Böyle bir jean aldım. Paçası kısa, tam bilekte bitiyor. Bence bu bana olacak gibi hissediyorum. O kadar güzel oturdu ki. Şu bel boşluğu hep oluyor. Her pantolonda oluyor. Ona takılmıyorum artık da. O bile çok az gözüküyor. Abi kombinin saçmalığı, aklınızdan silin bu kombini. Pantolon <laughs> için gösteriyorum. Çok beğendim. Babetlerimi de giydim. Beni görebilmeniz için şuraya kadar yürüyeceğim. <laughs> Bence çok yakıştı babetlere de. Her yerden poz kesiyorum. <laughs> Güzel görün diye. Şöyle bu şekilde de göstermek istiyorum. Pantolonun boyu bence babetlerle çok yakıştı. Böyle kısa pantolonlarla da çok güzel olur bu babetler. Tamamen kış gelmeden, havalar buz gibi olmadan bu babetleri değerlendiririm. Gerçi çok soğusa bile böyle çoraplarla falan, ince çoraplarla, çünkü boşluk var hala, giyilebilir. Bence çok tatlı oldu. Şimdi ortalığı toparlayıp süpürüp bir güzel tertemiz yapacağım. Ondan sonra da Glow Up içeriğimle ilgili bugün atmam gereken bir video var. Onu editleyeceğim. Onu editleyip atacağım. Ve yağmur başladı. Gök gürlemeye başladı. Çok güzel. Kendime kalkayım da bir kahve yapayım. Yağmur yağıyor yani. O yüzden içmek zorundayım biliyorsunuz.
Oh, why? Oh, why? Oh, why? Oh, why? Why?